Yeni sanayiye gidelim.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç.
Bölgede yağmur suları ve kanalizasyon sularını ayıracak olan
ve bölge için önem taşıyan
5 milyon TL'lik çalışmayı başlattı.
KASKİ kent genelinde altyapı kapsamına giren tüm faaliyetleri titizlikle yürüterek mevcut yapıyı daha da güçlü hale getirmek için çalışmalarını aralıksız şekilde sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi Yeni Sanayi Sitesi'nde muhtelif bölgelerde esnafın aşırı yağışlarla birlikte zaman zaman karşı karşıya kaldıkları olumsuzlukları ortadan kaldırıyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Yeni Sanayi Bölgesi'nde yağmur sularıyla kanalizasyon sularını ayıracak olan 5 milyon TL'lik yapılan önemli bir çalışmayı yerinde inceledi. Başkan Büyükkılıç'a inceleme esnasında Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Şeyhi Odakır da eşlik etti.
Ahmet Gazi Ayhan Bulvarı'ndan, Kazım Karabekir'den, Şeker bölgesinden gelen yağmur suları bölgede ulaşımı çok zora sokuyor. Zaman zaman dükkanların su ile dolmasına bile sebep olabiliyor. Yağmur suyuyla pis su kanallarını ayırt etmek suretiyle pis su kanalımıza yüklenmeyi önlemek, yağmur suyunun da rahatlıkla deşarjını sağlamak amacıyla bu bölgede bir çalışma yapıyoruz. 1500 metre uzunluğunda yağmur suyu kanalı, 600 metrede pis su kanalını yenilemek suretiyle bir projemizi hayata geçirmiş oluyoruz.
Geçtiğimiz yıl Celalettin Caddemiz yapıldı. Yaklaşık 800 metre bir alan. Bu yılda 3. cadde ve tren yolu tarafı yapılıyor. Buradaki sıkıntımız şuydu. Yoğun yağışlarda sanayimizin en düşük noktası DSE tarafı olduğu için buradaki birkaç blokumuzu su basıyordu. Sağ olsun esnaf dostu Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bir telefonla başkanım burada sorunumuz, sıkıntımız var deyince 50 yıllık sorunu bir anda çözmüş oldu. Esnafımıza hayırlı uğurlu olsun. Altyapı yapıldı. Kocasinan Belediye'miz de asfaltını yapıyor. Esnaf rahatladı. Biz sanayiciler olarak idarelerle uyum içinde çalışıyoruz. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.